Filmde mi seyrettiniz?
Sahnede de seyrettiğini düşünüyorum.
Heyecanlandınız mı ilk seyrettiğiniz zaman?
Evet, çok
Gelse becerebiliyor gibi geldi mi?
beceriyordu. Hatta bir an kendimi yanında hissettim.
Ne güzel. Peki sonra akşam kenara çekip oğlum şunu şöyle yap, şunu şöyle yapsan şu diye bir, birkaç şey verdiniz mi yani? Bazı şeyler öğrettiniz mi?
Demek istemedim çünkü daha yeniydi. Belki ters tepki yapar diye düşünerek bir şey söylemedim.
Tepki yapar diye düşündünüz.
Çok güzel.
Ve zamanla öğrensin diye kendini bırak, bıraktınız onu o şeyin içinde.
Tabii, tabii. Ona emindim zaten.
Peki ne diyorsunuz? Şimdi öğrendi mi laf aramızda?
Öğrenmenin sonu yok zaten.
Yok değil mi efendim?
Evet, sanatın sonu yok.
Peki birlikte bir şey oynadınız mı? İkiniz birlikte bir şey oynadınız mı hiç? Ya bir...
Bir filmde beraberdik, Süt Kardeşler değil mi?
Yalnız bir tek filmde mi oynadınız?
Tiyatroda
Evet, evet.
Peki heyecanlandınız mı oğlunuzla birlikte oynamaktan zevk aldınız mı?
E muhakkak, muhakkak.
Peki siz heyecanlandınız, heyecanlandınız mı babanızla oynamaktan?
e tabii benim için çok mutlu bir olaydı. Babamla beraber oynamak. Tiyatroda olmadı ama sinemada oldu.
Evet, evet.
Peki yanılmıyorsam sizin dokuz on yaşlarında bir kızınız var değil mi? Ee, peki kızınızın tiyatrocu olmasına ya da bu meslekte devam etmesine itiraz eder misiniz?
Evet. Vallahi ben de babam gibi davranırım. Yani o eğer gerçekten arzu ediyorsa istediği mesleği seçebilir.
Peki siz torununuzun tiyatrocu olmasını ister misiniz?
Hatta beraber oynamayı arzular.
Ne güzel. Siz, <laughs> oğlunuz Şener Şen ve torununuz.
Evet.
E, Haldun Bey, inşallah rejisi de size kalır efendim.
İnşallah. Ah, harika.
Ya, tabii, tabii.
Böyle bir şey o zaman hemen düşünmeye başlayalım değil mi efendim? Efendim çok çok teşekkür ederiz. Ayrıca da bütün dileğimiz bir gün e, yakın bir tarihte sizi, oğlunuzu ve torununuzu aynı oyunda, aynı filmde görmek. Geldiğiniz için, özel konuğumuz olduğunuz için size ayrıca teşekkür ederiz. Size de Şener Şen çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza.